Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Halil Çadırcı. Bugün sizlerle PHP'de cache yapımını öğreneceğiz. Cache nasıl oluyor? Bunu bir örnekle açıklayayım arkadaşlar. Misal önceki yazımda PHP ile vizyondaki filmleri çekmiştik, Curl kullanarak. Bunları şimdi misal arkadaşlar, vizyondaki filmler haftada bir değişiyor. Bunu her kullanıcı geldiğinde çekmek sunucuyu inanılmaz ağırlaştıracak. Misal zaten böyle bir sayfayı cache kullanmadan yaparsak site, yani ne kadar hızlı olursa olsun internetiniz, 2-3 saniyelik bir bekleme rahatlıkla yaşayacaksınız. Bu tür durumlarda zaman kaybı yaşamamak için cache kullanıyoruz veya da bir kere yaşamak için. Zaman kaybetmeden cache örneğimizi yazalım arkadaşlar. Öncelikle op start diyerek yeni bir oturum başlatıyoruz arkadaşlar. Hemen ardından dosya adımız olsun. Ne diyelim? Dosya adı diyelim, eşittir. MD5 ile şifreleyeceğim arkadaşlar ben. Ne olsun? İlk cache diyelim, cache diyelim. Nokta HTML. Bu şekilde dosya adımız bu şekilde olacak. <clears throat> Ne diyelim? Uzantı mı diye, pardon ya. Dosya yolu diyelim. Dosya yolu eşittir. Ne olacak? Ben arkadaşlar klasör yapımı bu şekilde oluşturdum. Ön bellek dosyamı atacağım. Cache dosyalarımı. Onun için de ön bellek diyorum. İçerisindeki ne? Dosya adı dosyamı kaydediyorum. Şimdi bir if oluşturacağız arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Time diyelim. Eksi bir de süre değişkeni oluşturalım arkadaşlar unutmadan. Süre diyelim, eşittir. Ne diyeyim? 20 saniyelik bir süre olsun. Time eksi süre diyeceğiz arkadaşlar. Buraya anlamıyor olabilirsiniz. Hemen açıklayacağım zaten arkadaşlar. Film time fonksiyonunu kullanacağız. Ne diyeceğiz? Dosya yolu. Bu şekilde okuyacak. Bu deyimde ne demiş olduk arkadaşlar? Time fonksiyonu bize arkadaşlar şu an bulunduğumuz zamanın sayısal olarak değerini döndürüyor. Burada da zaten eksi operatörünü kullandık. Film time fonksiyonu da arkadaşlar belirtilen dosyanın en son değişiklik tarihini döndürüyor. Aynı time'ın olduğu gibi sayısal bir şekilde bir yıldan itibaren döndürüyordu da tam hatırlayamadım bunu. Echo diyelim.
Time bakalım nasıl bir değer döndürecek, onu da bir görün arkadaşlar. Ne dedi? Undefined variable dedi. Pardon, tabii time diyeceğiz. Gördüğünüz gibi değişik bir değer döndürüyor ve bu her değişiyor zamana göre. Devam edelim arkadaşlar. Diyoruz ki misal şu anki zamandan süremizi çıkarıyoruz. Yani 20 saniye öncesine gidiyor. Bu dosyanın değişiklik tarihi de bu 20 saniye öncesinde ise nasıl olacak, size nasıl anlatayım? İşte değişiklik tarihi her değiştiğinde olacağı için arkadaşlar, misal 20 saniye önce olmuşsa bu 20 saniye öncesini tutacak. Burası da buradan büyük olduğunda artık cache dosyamızın süresi dolmuş demek. Bu şekilde else geçecek. Önceki yerde ise read file fonksiyonumuz ile dosyamızı HTML'den okutacağız arkadaşlar. Tabi bunu yapmadan önce else kısmını yapmamız gerekiyor. Yani daha doğrusu index dosyamızı çalıştırmadan önce, yoksa hata alırız. Burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Burada curl benim vizyondaki filmleri çekelim arkadaşlar buradan. Else'de bunu yapalım. Başka şimdi ne diyoruz? Offstar'da arkadaşlar bu arada bu kısma da alabilirsiniz. Çok fark etmez. Yani. Şimdi diyelim ki open diye bir değişken oluşturalım ve fopen fonksiyonumuzda ne diyelim? Dosya yolu. Ne ile açacağız arkadaşlar? W artı burada, yani açmak istediğiniz sisteme değiştirebilirsiniz ama burada misal dosya mevcut değilse W artı ile oluşturuyor. Hem de okumak, yazmak için açıyoruz. Genelde bu yöntem kullanıyor arkadaşlar. Bundan önce ne yapacağız? File exist diyeceğiz. If diyelim. If file exist dosya yolu diyelim. Dosya varsa arkadaşlar unlink ile dosyamızı silelim. Dosya yolunu sildik. Şimdi burada yeni oluşturacak artık. Yeni oluşturdu. Ne diyeceğiz? File rewrite fwrite fonksiyonumuzu kullanacağız arkadaşlar. Fwrite ile ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu dosyamıza ne yapsın? Ob get contents fonksiyonu ile burada yazılanları HTML şeklini oraya yazdırıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Son olarak dosyamızı kapatalım. Fclose diyelim. Close dedik.
Dosya dediğimizde, pardon, open diyeceğiz. Burada da open diyeceğiz arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bir yenileyelim sayfamızı. Undefined variable time dedi. Aynı hatayı burada da yapmıştık o zaman. Time bir değişken değil, fonksiyon tabii ki de. Bu da string demiş. Ne demiş? 6. satırda bir hatam var demiş. O da buradaymış. Bakalım. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Misal echo yok yazdırayım. Yani burada yazması gerekiyor. Yazdım arkadaşlar. Hayır. Neden? Çünkü dosyada değişiklik yapılalı 20 saniye olmadı. Şimdi 20 saniye olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi 20 saniye olduktan sonra yeniden yok yazdı. Hemen yoku silelim. Tekrardan bir bakalım silecek mi burada? Hayır, silmiyor arkadaşlar. 20 saniye geçtikten sonra değişikliğimiz kaydolacak. Bu burada büyük zaman kazandıracak bize arkadaşlar. Çünkü bu verileri başka bir siteden çekiyoruz. Bu şekilde bayağı zaman kaybı oluyor. Dersin başında da söylediğim gibi 3 saniyeye yakın, yerine göre 5 saniyede olabiliyor. Bu arada yok da silindi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu dersimiz arkadaşlar bu kadar. Takıldığınız bir nokta olursa bana sitemden veya blogumdan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi cache yapımı çok basit ama çok önemli bir metottur. Google ve birçok sitede buna çok önem veriyor, arama motoru cache yapımına. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi takıldığınız noktaları yorum alanlarından sorabilirsiniz bana.